Niye gelmedi?
Şimdi neredeyse gelir. Geliyor.
Hoş geldiniz efendim. Safalar getirdiniz. Sizi aramızda görmek ne büyük şeref. Müessesemize hoş geldiniz. Ne emredersiniz abicim, arzunuz?
Sana ne?
Doğru, bana ne? İstediğinizi emredin, hemen yapayım abicim.
Dört ayak ol. Sırtına bineceğim. Beni şu masaya kadar götüreceksin. Çüş. Çüş. Çok kuru bir fasulye istiyorum.
Peki ağam, şimdi.
Buna manyak Hüsnü derler. Tam tımarhanelik. Bu Hüsnü sizin maliyi iki saniyede sekize böler.
Başka emriniz var mı efendim?
Bunun neresi kuru fasulye? Baksana ulan, fasulyeler su içinde. Kuru fasulye dediğin kupkuru olur. Fasulyeleri kurut getir.
Sayın abicim, fasulye dediğim böyle olur. Ben bunları nerede kurutayım?
O zaman dükkanını dağıtayım da aklın başına gelsin. Bir tane fasulye kurutma makinesi al. Sen de kalk. Oturun. Sen öyle kal. Otur. Hı.
Gördünüz mü kabadayının kralını?